Değerli arkadaşlar, beni takip eden hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. En nefret ettiğim soru bunun motoru kimden? Yani bu Türk milli ve yerli savunma sanayini aşağılamak için veya burada yürütülen bütün çalışmaları bir şekilde ya küçümsedik falan diyebilmek için uydurulmuş bir takım cümlelerden biri. Dünyada hiçbir devlet, hiçbir ülke, tabii ki Amerika'yı, Rusya'yı bir kenara koyarak konuşacağız. Ama bizim tarzımızda hiçbir ülke öyle her şeye tam zirveden başlamadı. Her şeyi yapa yapa geldiler. Sonuçta motorlarını da yaptılar. Sonuçta Türkiye bir de bütün bu denklemlerde hayli geriden başlayıp mevcut durumu yakalamayı başarmış bir devlet olarak. Şimdi BMC Power var. Ne demek Türkçesi? BMC güç. Altay tankına güç vermesi için geliştirilen Batu motorumuz var. Daha önce bahsetmiştim. İDEF'lerde de bahsettim. İDEF fuarlarında da. Ve bu Batu motorunun fabrika kabul testleri başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Gelişmeyi 31 Aralık'ta Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün duyurdu. Çok önemli. İşte motoru bizden. İyi mi? Tamam mı? Yani tartışma bitiyor mu? Peki. Batu Motor, Türkiye'nin savunma sanayinde ulaştığı mühendislik olgunluğunun ve stratejik vizyonunun ete kemiğe bürünmüş halidir. Bu motor yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş, ülkemizin bu alandaki dışa bağımlılığını sona erdirecek niteliktedir. Altay'ın hareket kabiliyetinin tam olarak yerlileştirilmesi için gerekli olan transmisyonun geliştirme faaliyetleri başarıyla devam etmektedir. Dolayısıyla biz bu başarıyı bir nihai nokta olarak değerlendirmiyor, yeni bir başlangıç olarak görüyoruz. Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye idealini bir devlet politikası olarak sürdürmeye, bu kabiliyetleri her alana yaymaya devam edeceğiz diyor. Tam bağımsız bir noktaya doğru gideceksek zaten bu motorların devreye girmesi gerekiyor. Sadece tankta değil, TEİ'nin TF 35.000'i, 15.000'i ve diğerlerinin artık 2026-2027 hattında Türk motorlarının uçaklarımızda ve tanklarımızda ve zırhlı araçlarımızda tek tek devreye girmesi gerekecek. 2018 yılında başlanmış Batu motor geliştirme sürecinde mühendislik altyapısı, test imkanları, tedarik zinciri, insan kaynağı açısından önemli açıklarla yola çıkılmış. Gelinen noktada simülasyon, üretim ve test kabiliyetleri kazanılarak motorlar başarıyla geliştirilmiş ve testleri tamamlanmış. Batu'nun en dikkat çekici özelliklerinden biri arkadaşlar 12 silindirli V tipi turbo dizel bir motor yapısına sahip olması. Bir mühendislik harikası. Bu yapı yüksek güç üretimini mümkün kılıyor ve ağır zırhlı araçların ihtiyaç duyduğu torku sağlayabiliyor. Batu motoru yaklaşık 1500 beygir gücünde minimum 4600 Newton metre tork üretebilmekte. Bu güç değerleri özellikle 60 tonun üzerinde ağırlığa sahip modern muharebe tanklarının hareket kabiliyeti açısından son derece önemli, son derece kritik. Motor düşük yakıt tüketimi, uzun ömür, yüksek irtifa ve zorlu iklim koşullarına uygunluk gibi kriterlerde de üstün performans sergiliyor. Zaten onları sergilemese bu fabrika kabul testlerinden geçemez. Bu tank dediğin şey Taksim Meydanı'nda kullanılmıyor ki. Tank dediğin şey dağda taşta kullanılıyor. Batu aslında bir güç grubu projesi. Bu güç grubu motor, transmisyon ve soğutma paketi birleşenlerinden oluşuyor. Bakın, motor, transmisyon yani gücü aktarma ve soğutma paketi bileşenleri. Batu motorunun hazır hale gelmesiyle birlikte yerli transmisyonun kalifikasyonu öncelikli hedef haline gelmiş durumda. İşte işin en zor yönlerinden biri bu, biliyorsunuz değil mi? Yani motoru yaptınız, motorun gücünü aktaracaksınız. O iş öyle dışarıdan efendim ben 4. vitesten 5'e aldım falan gibi değil. Ve bu yönde gelişmeler hızla devam ediyor. Almanya sonrası Güney Kore'den tedarik edilen güç gruplarıyla devam edilen Altay projesinde Türkiye önümüzdeki birkaç yıl içinde sorunu tamamen kendi imkanlarıyla çözmüş olacak. Bu konuda Güney Kore'ye ben güveniyorum. Güney Kore bu transmisyon işini de bizim kolaylamamız açısından Bir kardeşlik bağımız var, kan bağımız var Güney Kore ile ve o adamlar bugüne kadar medyunu şükran bir vaziyette bizimle her projeye geldiler. Gerçekten dünyada %100 güvenebileceğimiz birkaç devletten, birkaç ülkeden biridir Güney Kore. Benim anladığım kadarıyla bu motoru bitirdikten sonra bizim esas meselemiz güç transmisyonunu gerçekleştirmek ve onun dişlileri, onun yapılanmasını sağlamak. Bu da bir zaman alıyor. Ama zaten Güney Kore bazı meseleleri çözmüş gibi gözüküyor. Bu çerçevede know-how aktarımı, onlarla birlikte yapılacak çalışmaların bir sonuca doğru ilerlemesi gibi bir durumla karşılaşabiliriz. Altay tankı Türkiye'nin yüz akı bir proje olarak gelişiyor. Çok aksadı, çok zaman kaybettik. Hatta bir ara şöyle tartışmalar bile oldu. Efendim dronlar çağında tanka ihtiyaç var mı diye. Sonra Ukrayna Savaşı'nda tankın ne kadar önemli olduğu bir kez daha anlaşılınca herkes yeniden büyük bir hızla tank üretimine geçmiş durumda. Tank üreten bir Türkiye, drone üreten bir Türkiye, kendi uçağını yapan bir Türkiye, NATO'nun kıdemli bir üyesi olarak stratejik bir ülkedir. Hoşça kalın.